İşte bu üç aylar geldiği zaman şeytanlar sukut eder.
Evet.
İnsanlarda bir şefkat, bir merhamet, bir sevgi, bir muhabbet. Bu üç aylarda oruç tutarlar. Birbirlerini severler. Bu üç aylar içerisinde zekat verirler. Fitrelerini verirler.
Sadakalar.
Sadakalarını verirler. Herkesin duasını almaya yönelirler. Ve iyilikte, ihsanda bulunurlar. Bunun için bu üç aylarda ölmek çok güzeldir. Üç aylarda sevap da fazla. Diğer aylarda insanlar dünyaya hevesli olur.
Evet.
Ahiretlerini unuturlar. Bu üç aylar geldiği zaman derler ki bak soruyorum ben bugün oruçluyum der. Oruç tutar. Çünkü üç ayların içinde başında, ortasında ve sonunda kim üç gün oruç tutarsa Allah bile 10 sevap veriyor. Bir ayı oruç tutmuş gibi. Ey ashabım 13'ü, 14'ü, 15. gecelerde de oruçlu olun diyor.
Evet.
Bunun için bu üç aylar çok önemlidir. Müslümanlara rahmet ayı, mağfiret ayı, istiğfar ayı, tövbe etmek ve dualarının kabul olduğu bir aydır. Diğer günlerde de Allah kabul eder. Evet.
Evet. Bir de hocam daha önceden vefat edenler 3 aylardan yararlanabilir mi?
Tabii. Şimdi söyledim ha, bütün müminler La ilahe illallah. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ümmi bir hatuna diyor ki sen nasıl dua ediyorsun? Elini açmış ağlıyor. Allah'ım sen bilirsin, Allah'ım sen bilirsin. Sen diyor öyle bir dua et ki hem Allah'ı hem peygamberi hem de sahabeleri memnun etmiş olsun.
Evet.
<clears throat> Ya Resulullah nasıl yapayım? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ve sahbihi ve sellem. Hem Allah'ı zikreden hem Muhammed'ini memnun eden salatü selam getirin hem de sahabeleri onun ahbaplarını da memnun etmiş olun. İşte üçünü memnun etmiş oluyorsun diyor. Ve evet ki söylediğim tesbihatta da böyle Recep ayında tevhid, Şaban ayında salavat-ı şerife, Ramazan-ı Şerif'te de Sübhanallah ve bihamdihi, Sübhanallahil azim ve bihamdihi estağfurullah. Tövbe etmek gerekiyor. Çünkü o mübarek aylara rahmet ayı, fazilet ayı, mağfiret ayı olduğu için insanlar şefkatli oruç tuttuğu için aman ya Rabbi türlü nimetler geliyor. Komşum herhalde bugün et yiyemedi. Hemen et alıyor. Komşum ayakkabısı yok, ayakkabısını alıyor. Komşumu peynir yiyemedi, peynirini alıyor, gazı yok, tuzu yok diye bir şefkat, bir merhamet ve aynı zamanda kazancın bol olduğu 1'e 100, 1'e 700 veririm diyor. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bu aylarda.
Evet. Bir de hocam
Bunun için bu aylarda vefat edenlere de Herkes ibadet ve taat. Mesela kadınlarda Yasin-i Şerifler okurlar, dua okurlar, erkekler tevhid okurlar, zikirlerini yaparlar. Ehli tasavvuf daima ihsan üzere yaşar. Allah beni görüyor, işitiyor, biliyor diye eliyle, diliyle herkese ihsanda bulunur ve geçmiş atalarına da dua eder. Bazen görür böyle ne yapıyor? Eski vefat eden insanlar geliyor, aynen selamlaşıyor, kucaklaşıyor. Aynen hayattaki gibi Allah yuhyi ve yumit. Hem öldürüyor, hem diriltiyor, hem de memnun oluyor. Bazen babam rahmetliyi görür, suda yüzer. Baba ne yapıyorsun sen, yüzmeyi bilmezdin, pehlivandın. He, Allah senden razı olsun evladım. Çok dualar geliyor. Allah bizi sulara gark etti diyor.
Evet.
Hamdolsun diyor. Annemizi gelirken, Hicaz'a gelirken görüyor. Böyle yeşil dübetlerini giymiş, entarisini giymiş, elini yapıyor. Nasılsın annem? Allah razı olsun evladım. Yapılan dualar bize fayda oluyor. Allah hayırlı ömürler versin diye dua ediliyor.
Dua.
İşte vefat edenlere de bu aylarda ne yapıyor? Bütün mümini ve mümina, kâfe-i ehli iman diyor.
Evet.
Ya aynı zamanda ins ve cin, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen ins ve cin kâfe-i ehli iman, iman etmiş insanlara hediye eyledik. Sen hissedar eyle ya Rabbi diye bütün müminler dua ediyor. Evet, onlar da bu aylarda istifade ediyorlar.
Evet, bir de
Bunun için bu aylarda ölelim diye dua ederler.
evet.
Beytullah'ta ölelim, Ravza-i Mutahhara'da ölelim, Allah'ı zikrederken ölelim diye dua ediyoruz.
Evet. Bir de 3 aylarda savaş yapma yasak. Bu yasak neden?
İncitme. Şimdi üç aylarda insanlar incitmemek var.
Evet.
Ancak tabii düşman da olsa kim olursa olsun bizim dinimizde yakma, yıkma, öldürme, kin, nefret, 3 gün dahi kusturan bizden değil diyor.
Düşman da olsa. Evet.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. Bugün amcası Hazreti Hamza radıyallahu anh Hazretlerini şehit eden Vahşi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedi, bağrına bastı. Affet. Ve Hindi kadın Resulullah Efendimizin amcasının ciğerini böyle gözlerinin önünde yediği halde geldi, kelime-i şehadet getirdi. Gözüme fazla gözükme, amcamın ciğerini yediğin hatırlıyorum deyince derhal rahmeten lil alemin ayet-i kerimesi nazil oldu.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil alemin. Ya Habibim, seni alemlere rahmet olaraktan gönderdim. Sen ondan rahmetini niye kestin? Aynı zamanda gidiyor onun kızı Ümmü Habibe'yi nikahı altına alıyor ve damatları oluyor. Ki incitmezdi. Hiç kimseyi incitmezdi. Müminler de incitmez. Mümin olan ama Müslümanlar şimdi ne yapalım? Tefrikaya ayrıldı. Ayrı ayrı. Ümmetim gitmiş iş fırkaya ayrılacak diyor. Abdest almış olacak, namaz kılmış olacak, oruç tutmuş olacak.
Evet.
Her ibadeti güzel olacak ha. Dalle, cehenneme gidecek. Bir fırka var, fırkayı naciye. O kimdir ya Resulullah? O Kur'an'a tabi olan, benim sünnetlerimi ihya eden ve sizler gibi de amel eden, sahabeler gibi amel eden, yalansız, yeminsiz, gıybetsiz, hiç kötülüklerden sakınan insanlar da fırkayı naciye oluyor. Bunlar da kötülük yapamaz. Yaptığı zaman fırkayı naciyeden düşer. Tasavvufta da öyle. Nefsi emmare, levvame, mülhime. Buraları aşabilmek için yalan, yemin, riya, gıybet, içki, kumar, şunlar bunlar her kötülükten kendisiyle, nefsiyle cihat yapacak. Allah men ediyor yalanı, Allah men ediyor gıybeti, Allah men ediyor suizanı, Allah men ediyor. Allah'ın men ettiğinde ben yapamam. Allah korkusu olduğu zaman insanlara kötülük yapamazlar.
Evet.
Elleriyle, dilleriyle, vücuduyla insanlara faydalı olan onlar müminlerdir, onlar salihtir diyor. Resulullah Efendimiz methsena ediyor.
Evet hocam.
Allah bizleri salihlerden eylesin inşallah.
Amin. Amin.